Sevgili yükselen Başaklar, Nisan ayını konuşuyoruz. Bakalım nasıl bir gündem sizi bekliyor olacak. Odağınız sekizinci ev, yani başkalarının paraları, size e, kendi yeteneklerinizden ziyade başkalarından gelen paralar, kaynaklar, eşin parası, miras konusu, kredi, burs, nafaka gibi tamamen sizin dışınızda gelen paralar. Aynı zamanda psikolojik konular, okült konular, mistik konular ve cinsellik alanı. Şimdi orada bir Nisan'da bir yeni ay var. Demek ki orada bir yenilik enerjisi var. Ee, sizi belki biraz orada krizler de olabilir ama o krizlerden belki fırsatlar çıkarabilirsiniz. Ee, daha okült, mistik alana, psikolojik alana gideceğiniz ve bir adeta yeniden doğuş, yenilenme konuları gündemde bu yeni ayla. Ee, Merkür de zaten orada. Dolayısıyla çok derin, sorgulayan bir düşünce tarzınız var. Meraklısınız, araştırıyorsunuz, zihniniz çok meşgul. Ee, belki kardeşin hayatıyla alakalı bazı çözmeniz gereken krizli konular, olaylar olabilir. Ama dediğim gibi çok başkalarının kaynaklarını düşündüğünüz bir zaman dilimi. Bu arada gökyüzünde altı Nisan'a kadar sürecek bir enerji var. O da Mars, Satürn ve Venüs'ün beraberliği. Şimdi bu kavuşumlar bizlere çok sorumluluk ve inşa etme, güvenilir olma, biraz belki katı olma ama sağlam bir şeyleri inşa etmek gibi bir derdimiz olacak hepimizin. Ama orada Mars ve Venüs aynı zamanda bizim romantik ilişkilerimiz, kadınlığımız, erkekliğimizi ve değerlerimizi de anlatan gezegenler olduğu için Satürn'le kavuşmaları bize kendimizi biraz değersiz hissetme, biraz e, bastırılma, böyle eli kolu kapalı, böyle çaresiz hissetme, e, kıstırılmış, bastırılmış, değersiz, sevgisiz ve e, romantik ilişkilere bakışımızın da biraz e, katı olacağını. E, çok güvenilir, çok sorumlu, çok garantici ama birazcık da böyle hani hayatın neşesini karıştırmak, kaçırmak diyeyim daha doğrusu. Ve bu sizin altıncı evinizde olacağı için aslında sizin diyet yapmanız için çok güzel bir zaman dilimi. Çünkü Satürn-Venüs kavuşumu iştahı kapar. Yani iştah, o böyle keyif almak, haz almak konularında da pek iyi değildir. Yani orada aslında diyet yapmak için iştahınızın kapanacağı bir dönem. Çok da böyle o Satürn-Venüs orada sizi baskılayacak. Çok da keyif almayacaksınız. Diyet için uygun bir zaman aslında. Ya da sağlığınızı tekrar inşa etmek için kendinizi daha böyle katı, belki bir şeye başlayacaksınız, başlay- başlayamıyorsunuz. Birdenbire diyorsunuz ki hayır, ben Gerçekten şu saatte şunu yiyeceğim, yani bir disipline eden bir rutin var. Rutininizle alakalı yeniden yapılandırma ve e, hayır artık böyle yapayım, şöyle yapayım gibi bir enerji var. altı Nisan'dan sonra biraz daha rahatlayacaksınız. Dediğim gibi her videoda söyledim. Bunu hani e, evet belki çok keyif almayacaksınız hayattan ama e, daha belki bunu e, sorumluluk ve planla güzel bu enerjiyi konsantre edip çok da kalıcı bir rutin, bir diyet, e, bir hizmet ve iş hayatı da kendinize inşa edebilirsiniz. Yani prensipli ve güzel çalışır burada çünkü sistem. beş Nisan'da da Venüs balık geçişi var yedinci eve. Orada e, aşk ve ilişkilerde artık uyum olacak. O Venüs balığın çok güzel bir enerjisi vardır. Yumoş yumoş, böyle evrensel sevgi, romantik, hayalperest, böyle ilhamlar, sanat, romantiklik dediğim gibi şiir, böyle poetik, böyle şiir yazan bir enerji. Orada gerçekten huzur var, şans var, ikili ilişkilerden yana çok büyük şanslarınız olacak. on bir Nisan'da da Merkür Boğa geçişiyle dokuzuncu evinize gelen Merkür'le artık seyahatler konusunda çok hareket, çok belki seyahate çıkmak, belki üniversite konuları, akademik konularda çok çalışmak, çok tartışmak, belki felsefi konularda bu tarz insanlarla, entelektüel insanlarla bir arada olmak, dediğim gibi yüksek öğretimde, akademide şanslar, felsefelerde ve çok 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 seyahat enerjisi gündeme gelecek gibi gözüküyor. on beş Nisan'da Mars'ın balık geçişiyle yedinci evinize gelen Mars orada artık ikili ilişkilerde hem rekabet, hem mücadele, hem belki tartışma ya da ilk görüşte aşk, biraz belki kavga tutku döngüsü verecek. Ama Mars balıkta pek güzel çalışmıyor. Yani orada enerji düşük, özellikle fiziksel enerjimiz düşük. Karşınıza gelen e, eril figürlerin enerjisi düşük olabilir. İşte bağımlılık enerjisi olabilir, biraz kurbanlık enerjisi olabilir. Böyle sanatçı erkekler gelebilir karşınıza, spiritüel insanlar gelebilir. Ama orada bir tutku, kavga, gürültüden evet onlar da olur ama daha çok e, hazır Venüs de orada e, aşk için e, ilişkilerde ya da ikili ilişkilerde iş arkadaşı da olabilir. Biraz mücadele ve aksiyon olacak açıkçası. Zaten ay genelinde yani üç Nisan'la yirmi dört Nisan arasında Jüpiter'le Neptün'ün dansı var. Bunlar beraber yolculuk ediyorlar. Tabii e, balıktaki bu yolculuk çok güzel. Yani bizlere ilham veriyor, sezgi veriyor. O böyle evrensel yasaları anlayabilme, O kozmik bilinçle bir olabilme gerçekten sezgisellik veriyor. Ama sizin yedinci evinizde size tabii çok karşınıza hiç ummadığınız kadar hani bu kadar iyi nasıl olur diyen partnerler de gelebilir. İş ortaklıkları da gelebilir. Hayalinizdeki bir partnere kavuşabilirsiniz, bir aşka kavuşabilirsiniz. Burada ilham olabilir, sezgi olabilir, sanat olabilir, aşk olabilir ama aldanma enerjisi de olabilir. Fazla idealize edebilirsiniz orada ilişkilerinizi. E, zaten orada yedinci evinizde balık, balığın yöneticisi de Jüpiter de orada. Demek ki orada karşınızdaki insanların ipi elinde, yani oradaki insanlar dediği oluyor demek bu. Ve orada Jüpiter-Neptün kavuşumunda size istediği gibi kendini gösterebilir, reklam verebilir, abartıya kaçabilir ve sizi kandırabilir. Lütfen her zaman her şeyin iki yönü olduğunu, dualite dünyasında olduğumuzu ne olur ne olur unutmayın. Romantik ilişkiler evet çok güzel ama e, hani orada illüzyona da kapılmayın. Nacizane tavsiyem. on altı Nisan'da Koç terazi hattında bir dolunay var. Bu sizin iki sekiz hattı dediğimiz para hattında. Yani sizin para kazanmakla alakalı e, yeteneklerinizden para kazanma ya da başkalarından gelecek paralarla alakalı bir sonuç, bir hasat, bir tamamlanma. İşte beklediğiniz bir para vardı, bir türlü gelmiyordu, o gelir. E, bir karar alırsınız. Yani kendi kazançlarımla başkasından gelen kazançlar arasında bir karar alırsınız. Aa, dersiniz ki artık böyle olsun. Ya da bitti, artık buraya kadar ben başka bir şey yapacağım. Yani ya bir sonuç, ya bir bitiş ya da bir karardır dolunaylar daima ve önünüze gelir bu bilgiler. Siz hiçbir şey yapmazsınız dolunaylarda. Orada e, herkese uyardım, bir Plüton karesi var. Biraz güç savaşları, manipülasyon, aciz bırakma, muhtaç hale getiren bir enerji var. Ve bu sizin beşinci evinizden gelen bir kare. Dolayısıyla burada şöyle bir senaryo var, şöyle bir hikaye var. Para, kendi değeriniz, kendi yetenekleriniz, başkalarından gelen paralar, eşin parası olabilir ya da işte miras vesaire. Bir taraftan da aşkınız var. Aşk var, çocuklar var, hobiler var, hayattan keyif alanlar var. Orada bu para konularıyla alakalı bir güç savaşları var. Bir manipülasyon var. Ee, belki e, aşk için para harcayacaksınız. Ee, belki para konusunda bir tutku, manipülasyon konusuna gireceksiniz aşkınızla ya da çocuklarınızın hayatıyla ya da hobilerle alakalı. Ama her ne olacaksa e, orada e, güç savaşı var. Yani dolunay, dolunayda enerjiler yüksektir, gergindir. Bir de işin içinde Plüton karesi olunca orada biraz ipleri koparmamaya, kimseyi güçsüz bırakmamaya, para konularında tartışmalar ya da manipülatif alanlara çekilmemeye dikkat edin. Beni hatırlayın. Geçmesini bekleyeceğiz tabii ki. Ve tutku, yani aşkta tutkular, işte dönüştüren konular, belki aşkınız sizi manipüle edecek, belki çocuklarınız manipüle edecek. Hiçbir fikrim yok. Ama burada mühim olan bizim fark etmemiz. yirmi Nisan'da Güneş Boğa geçişi var. dokuzuncu evinize gelen Güneş'le odağınız artık yolculuklar, seyahatler, akademik konular, felsefi konular ve yurt dışı konuları olacak ve eşin akrabaları, tabii senaryonuz her neyse. Ayı da otuz Nisan'daki güneş tutulmasıyla kapatıyoruz. Boğa burcundaki bu güneş tutulması aynı zamanda bir yeni ay ve bu iki bin yirmi ikinin ilk Akrep Boğa hattındaki güneş tutulması, yani tutulmalar iki bin yirmi üçe kadar size yakın çevreden uzaklara, yurt dışına, üniversitelere ve eğitim hattını tetikliyor. Orada size diyor ki biraz yakın çevrenden, biraz kendi düşüncelerinden uzaklaş, biraz daha geniş düşünmeyi öğren, biraz yüksek yüce kanunların farkına var, biraz akademisyenlik konularına bak, oku, eğitim al gibi gibi bir sürü artı yurt dışı konularını da çok aktif bırakmıştır. Zaten Uranüs kavuşumlu bir tutulma. Dolayısıyla orada devrim yapacağınız, belki isyan yapacağınız, belki yaratıcılık ve ilham akacak bir güneş tutulması. Çünkü tutulmalar altı ay öncesi altı ay sonrası çok etkili ve böyle hızlandırılmış program müfredat gibi önümüze getirecek. Belki bambaşka bir dünya görüşüyle karşılaşacaksınız. Belki yurt dışında öyle deneyimler yaşayacaksınız ki vay diyeceksiniz. Belki akademisyenlik, üniversite konuları böyle kapılar açılacak size. Çünkü kozmik kapılar çok açık oluyor tutulmalarda. Dolayısıyla tadını çıkarın. Uranüs de sizin orada tüm inançlarınız, Tanrı görüşünüz, felsefeniz, her şeyinizi çok çok değiştiriyor. Bambaşka bir alana doğru açılıyorsunuz. Dolayısıyla tadını çıkarın sevgili yükselen Başaklar.